Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi TV'ye hoş geldiniz. Ben Haydar Hocanız. Bugünkü dersimiz olasılık. TYT'ye devam ediyoruz. Tanımlarla başlayalım arkadaşlar. Örneklem uzay yani evrensel küme demek. Bir deney sonunda elde edilen tüm çıktıların kümesine biz arkadaşlar örneklem uzay diyoruz. Ve E ile gösteriyoruz. Evrensel kümeyi de biz E ile gösteriyorduk. Devam edelim. Örneğin bir madeni paranın havaya atılma deneyindeki örneklem uzayı arkadaşlar nedir? Ya yazı gelecektir ya tura gelecektir değil mi? Aynı zamanda evrensel kümesi. Bir zarın havaya atılma deneyindeki örneklem uzayı ise arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6'dan oluşacak. Olay ne demek peki? Olay bir örneklem uzayın herhangi bir alt kümesine olay denir arkadaşlar. Her biri de olabilir. Evet. Örneğin bir zar atma deneyi üst üste gelen sayının çift sayı gelme olasılığı nedir? Çift gelme 2, 4, 6. Çift gelme olayı diyelim. Özür dilerim. Çift gelme olayı. Devam edelim. Olasılık fonksiyonunun bazı özellikleri var arkadaşlar. Bunları verelim. Olasılık fonksiyonu P harfiyle gösterilir. PA A olayının olma olasılığı, PA'nın üssü A'nın olmama olasılığı. Arkadaşlar bir olayın olma olasılığıyla olmama olasılığının toplamı her zaman birdir. Bu önemli. Not aldık. Bir A olayının olma olasılığı PA eşittir. İstenilen olay bölü tüm olay. Mesela istenilen olay A olsun. İstenilen olay bölü tüm olay. Yani evrensel küme. Biz en önemli bizim olasılık formülümüz bu. Kesin olay olasılığın bir olan olaydır arkadaşlar. Olasılığı bir olan olaydır. Yani kesinleşmiş olaydır. Biz bunu PA1'dir diyoruz. Ya da %100 deriz. İmkansız olay olasılığı sıfır olan olaydır. PA olasılık değeri sıfırdır. Yani %0'dır. Bir olasılık fonksiyonu arkadaşlar 0 dahil, 0 ile 1 arasında 1 dahil arasında değer alır. Birden büyük ya da sıfırdan küçük olasılık fonksiyonu değer alamaz. Hatta bunu önceki yıllarda YGS'de sormuşlardı arkadaşlar. Evet, olasılık fonksiyonumuzun özelliklerine devam ediyoruz. A ve B olayları birbirinden bağımsız ise arkadaşlar, bağımsız olaysa, bağımsız ne demek? Bir madeni paranın atılma deneyiyle bir zarın atılma deneyi değil mi? Bunlar birbirinden bağımsızdır arkadaşlar. PA kesişim B, PA çarpı PB'dir arkadaşlar. Burada kesişim demek arkadaşlar V demektir. A ve B'nin beraber olmalısı. Demek ki soruda bize şöyle sorar. A ve B'nin beraber olma olasılığı dediği zaman arkadaşlar şu formülü uygulayabiliriz. Ya da A veya B'nin olma olasılığı, A ve B'nin en az birinin olma olasılığı dediği zaman en az birinin demek zaten A veya B'nin demek. Bu ikisinden birini söylediği zaman ne yapacağız? PA birleşim B eşittir PA artı PB eksi PA kesişim B'dir diyeceğiz. Bu da bizim ikinci formülümüz. Devam edelim. A ve B ayrık olaysa arkadaşlar. Ayrık olay demek ne demek? Kesişimleri boş küme demek değil mi? Boş. Bakın A kesişim B boştur. Peki A kesişim B'nin o zaman değeri ne olacak? Şurası S olacak. Eleman sayısı diyelim. S olacak arkadaşlar. Düzeltiyorum. S. Eleman sayısı ne oldu? 0 oldu. Eleman sayısı 0 olduğu için burada PA birleşim B eşittir PA artı PB eşit olacak. PA birleşim B, PA artı PB eşit olacak. Aynı zamanda şurada doğru yazmışlar. A kesişim B'de ne olacak arkadaşlar? 0 olacak. Değil mi? Devam edelim. Bir örneklem uzaydaki tüm olayların olasılıkları toplamı 1'dir. Mesela bir madeni parada arkadaşlar. Bir madeni paranın değil mi? Yazı ve tura gelir çıktıları. Yazı gelme olayı nedir arkadaşlar? 1 bölü 2. Tura gelme olayı nedir? 1 bölü 2. İkisini toplarsam kaç olur? 1 olur. Demek ki bir örneklem uzaydaki tüm olayların olasılıkları toplamı kaçmış? 1'miş. Evet. Örneklerimize başlıyoruz. Bir zar atılıyor. Zarın üst yüzüne gelen sayıların asal olma olasılığı nedir? İlk olarak evrensel kümemizi yazalım. Bir zar atılma deneyinde evrensel kümemiz 1, 2, 3, 4, 5, 6'dır. Peki zarın üstüne gelen sayıların asal olma. Asalı A ile göstereyim. Asallar nedir arkadaşlar? 2, 3, 5'tir değil mi? A gelme olayını soruyor bize. O zaman diyorum ki PA eşittir SA bölü ne diyeceğim arkadaşlar? SE, yani istenilen olay bölü tüm olay. Peki A'nın olasılığı ne? A'nın eleman sayısı nedir? 2, 3, 5, 3 tane var. E'nin eleman sayısı nedir arkadaşlar? 6. Cevap ne olacak? 1 bölü 2 olacak arkadaşlar. Aşağıda bir örneğimiz var. Ali, Burak ve Cenk'in yarıştığı 3 kişilik bir maratonda Ali'nin kazanma olasılığı Burak'ın kazanma olasılığının 3 katı, Cenk'in ise yarısıdır. Buna göre Burak'ın maratonu kazanma olasılığı nedir? Şimdi arkadaşlar bir önceki sayfamızda demiştik ki bir evrensel kümede alt olayların olasılıkları toplamı 1'de. Burada bakın bir maraton var. Alt olayları Ali, Burak ve Cenk'in yarıştığı kazanma olasılıkları, böyle düşünüyoruz. Diyorum ki Ali'ye A dedim, Burak'a B dedim, Cenk'e de C dedim. Şimdi diyor ki Ali'nin kazanma olasılığı Burak'ın kazanma olasılığının 3 katı. Burak'a ben X dersem Ali ne olacak o zaman? 3 olacak değil mi? 3 katı. Cenk'in ise yarısıdır. Ali'nin kazanma olasılığı Cenk'in yarısı. O zaman Cenk ne olacak? 6x olmaz mı arkadaşlar? Bunların olasılıkları toplamı arkadaşlar kaçmış? 1'miş bakın. Olasılıkları toplamı. 3'ün olasılıkları toplamı kaç olmak zorunda? 1 olacak değil mi arkadaşlar? Peki burası kaç x oldu? 3x, 4x, 10x eşittir 1 ise x kaç oldu? 1 bölü 10. Neyi soruyor bana? Burak'ın maratonu kazanma olasılığı. Burak'ın maratonu kazanma olasılığı neydi? X'ti zaten bunu soruyor bana.
Devam ediyoruz. A ve B birbirinden bağımsız iki olay olmak üzere A'nın olma olasılığı 1 bölü 2, B'nin olma olasılığı 1 bölü 4 olduğuna göre A veya B'nin olma olasılığını bulunuz. Arkadaşlar dikkat edin, A veya B'nin olma olasılığı. Şöyle diyelim. A'nın olma olasılığı 1 bölü 3, B'nin olma olasılığı kaçmış? 1 bölü 4. Bir de bunlar neymiş arkadaşlar? Bağımsız olaylarmış. Tamamdır. Veya için PA birleşim B eşittir PA artı PB eksi PA çarpı PB değil mi formülümüz? Şöyle diyelim, PA kaç? 1 bölü 3. PB kaç? 1 bölü 4 eksi 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 4. Payda eşitlersek 4, 3 kaç olacak? 7 bölü 12 eksi 1 bölü 12 mi oldu arkadaşlar? Hocam biraz 12 güzel yazın Haydar hocam. Tamam, güzel yazdım. 7'den 1 çıktı 6 değil mi? Bölü 12. O da kaç olur arkadaşlar? 1 bölü 12, 1 bölü 2 olur değil mi? Sadeleştirirsek. Evet, bağımsız olay dediği için arkadaşlar A veya B'nin olma olasılığı ne yapıyoruz? PA artı PB eksi PA çarpı PB. Peki ayrık olay deseydi, bakın burada ayrık olay deseydi şu kısmı arkadaşlar ne alacaktık? 0 alacaktık. Aşağıdaki örneğe bakalım. Mete ve Gonca birlikte ok atıyorlar. Mete'nin hedefi vurma olasılığı 4 bölü 7. Şöyle diyelim. Mete'nin hedefi vurma olasılığı 4 bölü 7. Gonca'nın hedefi vurma olasılığı 1 bölü 3. Şöyle diyelim Gonca, P Gonca 1 bölü 3. Buna göre hedefi en az birinin vurma olasılığını sormuş. En az biri dediğine göre arkadaşlar şu demektir. Yani Mete veya Gonca'nın, bakın Mete veya Gonca'nın vurma olasılığını soruyor bize. Formülümüzü yazalım. M birleşim G eşittir P M artı P G eksi P M çarpı P G dedim. Peki Mete'nin vurma olasılığı 4 bölü 7 idi. Artı Gonca'nın vurma olasılığı 1 bölü 3'tü arkadaşlar. Burada da var. Eksi 4 bölü 7 çarpı 1 bölü 3. Ne yapalım? Payda eşitleyelim. Şurası 7, 12, 7 daha kaç olur? 19 bölü 21 eksi 4 bölü 21. O da kaç olur arkadaşlar? 19'dan 4 çıktı. 15 bölü 21 olur. 3'e böldüm 5. 3'e böldüm 7. Kaç olur? 5 bölü 7 olur cevabımız. Arkadaşlar bunu böyle uzun uzun formülden değil de şöyle de yapabiliriz bakın. Buna ikinci yol diyelim. Şimdi Mete'nin ok atıyor. Hedef vurma olasılığı 4 bölü 7. Gonca'nın 1 bölü 3 değil mi arkadaşlar? Şöyle diyelim. Peki Mete'nin hedefi vuramama olasılığı kaçtır? 3 bölü 7'dir. Gonca'nın hedefi vuramama olasılığı, şöyle G dedik Gonca. Vuramama olasılığı kaçtır? 2 bölü 3'tür değil mi arkadaşlar? Diyorum ki tüm durumdan Her ikisinin vuramama durumlarını çıkartırsam arkadaşlar neyi bulurum? En az birinin vurma olasılığını bulurum. Diyorum ki 3 bölü 7 çarpı 2 bölü 3. Şu 3'ler gitti. 7 kere 1 7. 2 çıktı. Kaç olacak arkadaşlar? 5 bölü 7 çıkar. Yani bu biraz daha kısa, pratik. Şuradan formülü anlatmak için bu yöntemle çözdüm. Takdir sizin hangi yöntemle çözmek isterseniz. Evet, başka bir örneğimize geçtik arkadaşlar. Bir zar peş peşe 3 kez atılıyor. İlk iki atıştan 6, üçüncü atışta 4 gelme olasılığı nedir? Şimdi arkadaşlar birinci atış, ikinci atış ve üçüncü atış. Şimdi birinci atışta 6, değil mi? İlk iki atışta hatta 6, üçüncü atışta ne var? 4 gelmeymiş. Şimdi bir zar atıldığında zarın evrensel kümesi 1, 2, 3, 4, 5, 6 değil mi? Zar bunlardan biri gelecek. Fakat şimdi 3 zar peş peşe atılıyor ya arkadaşlar. 3 tane zar olduğu için evrensel kümem ne olacak arkadaşlar? Evrensel kümem ne olur arkadaşlar? 6 üzeri 3 olur. Değil mi arkadaşlar? Evrensel küme 3 kez peş peşe atılıyor. 6 çarpı 6 çarpı 6 olacak. Peki 6 gelme olasılığı nedir arkadaşlar? 1 bölü 6 çarpı ikinci ki attığımda 6 gelme olasılığı nedir? 1 bölü 6. 4 gelme olasılığı nedir? 1 bölü 6 değil mi? 6 tane benim eleman sayım var. 6 gelmesi 1 bölü 6. 6 gelmesi 1 bölü 6. 4 gelmesi yine 1 bölü 6. Bunları çarparsam arkadaşlar kaç olur? 1 bölü 6 kere 6 36. 6 ile çarparsak kaç olacak? 216 olacak. Şimdi benzer gözüküyor ama farklı sorular. Bu atışların ikisinde 6, birinde 4 gelme olasılığı sormuş. Şimdi bu atışlarda ikisinde 6. Şimdi arkadaşlar ikisinde 6 gelecek ama birinde de 4 gelecek. Birincide mi ikincide mi gelecek bilemiyorum. Şöyle diyelim. Birincide 6, 6, 4 gelsin. 6, 4, 6 gelsin. 4, 6, 6 gelsin. Dikkat edin arkadaşlar. İlk ikisinde 6, üçüncüsünde 4 gelmiş. Birincisinde 6, ikincisinde 4, üçüncüsünde 6 gelmiş. Birincisinde 4, ikincisi ve üçüncüsünde 6 gelmiş. Şimdi bunları çözecek olursak şöyle yapalım. 6 gelme olasılığı neydi? 1 bölü 6. 6 gelme olasılığı 1 bölü 6. 4 gelme olasılığı 1 bölü 6. Artı 6 gelme olasılığı 1 bölü 6. 1 bölü 4 gelmesi 1 bölü 6. 1 bölü 6 artı değil mi? Hepsini birer kez seçtiğim için 1 bölü 6, 1 bölü 6 ve 1 bölü 6 oldu. Peki şurası kaç oldu arkadaşlar? 1 bölü 216 artı 1 bölü 216 artı 1 bölü 216. Tamam. Kaç tane 1 bölü 216 var arkadaşlar? 3 bölü 216. 3 tane var. Bunu sadeleştirirsek kaç olur arkadaşlar? 20'nin içinde 7 kere var, 6'nın içinde 2 kere var. 72 olur değil mi arkadaşlar şurası? Burası 1. 1 bölü 72 olur.
Evet, umarım aradaki farkı anlamışsınızdır. Burada ilk iki atışta 6 vermişti. Üçüncü atışta 4 ama burada sıralamayı vermemiş. Bu atışların ikisinde 6, birinde 4 dediği için 3 farklı şekilde inceleyerek soruyu çözdük arkadaşlar. Evet, başka bir örneğimize bakıyoruz arkadaşlar. Bir torbada 4 kırmızı, 3 sarı ve 2 mavi renkli bilye vardır. Buna göre bu torbadan rastgele bir bilye alındığında kırmızı olma olasılığı nedir? Şimdi arkadaşlar kırmızıların sayısı 1, 2, 3, 4 değil mi? 4 bölü toplam sayı kaç arkadaşlar? 4, 3 daha 7, 2 daha 9. 4 bölü 9. Şimdi bu şekilde kırmızıların sayısını bulduk bakın. P kırmızı. Fakat biz bu tarz soruları kısalığın hatırı için kombinasyondan çözmeyi deneyeceğiz arkadaşlar. Şöyle diyelim, bir torbada rastgele bir bilye alındığında kırmızı olma olasılığı kaçtır diyor ya. Kırmızıların sayısı kaç? 4. 4 taneden bir tane bilye seçeceğim. Bakın kırmızılardan bir tane seçtim. Toplam top sayısı kaç arkadaşlar? 9. 9'un birlisi. Yani 4 bölü 9. Bu bize daha pratik olacak. Bu yöntemle çözmeyi deneyeceğiz. Bu yöntemle çözeceğiz. Torbadan aynı anda 3 bilye çekiliyor. Çekilen bu 3 bilyenin de kırmızı olma olasılığı. Arkadaşlar kırmızıların sayısı kaçtı? 4'tü. 3 tane seçtim. 3'ü de kırmızı olacak. Yani 4 tane toptan 3 tanesi kırmızı olacak. Bölü toplam kaç tane toptan 3 tane seçmiş oluyorum? 9 tane toptan değil mi? 9'un üçlüsü. 4'ün üçlüsü 4 demek. 9'un üçlüsü ne demektir? 9, 8, 7, 6 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel diyelim. 9'dan 3 çıktı. 6 değil mi arkadaşlar? 6 faktöriyel, özür dilerim. Şununla şu gitti. 3 faktöriyel ne demek? 6 demek. 3 ve 2 demek değil mi arkadaşlar? Şurası 4 gitti. Şurası 3 oldu. Kaç olur? 3 kere şu 4 ile de şu 4 gitti. Geriye 1 bölü 21 kaldı değil mi arkadaşlar? Geçiyorum burayı. Torbadan aynı anda 3 bilye çekiliyor. 3 bilyenin de farklı renkte olma olasılığı kaçtır? Şimdi torbadan aynı anda 3 bilye çekiliyor. 3 bilyenin de farklı renkte olması. Yani bir tane kırmızı olacak, bir tane sarı olacak, bir tane mavi olacak. O zaman diyorum ki kırmızılardan bir tane seçtim. Çarpı. Sarılardan bir tane seçtim. Ve mavilerden bir tane seçtim arkadaşlar. Bölü. Toplamda 9 bilyeden kaç tane seçtim? 3 tane seçtim. 9'un üçlüsü. Şu 9'un üçlüsü bir daha şurada yazmak istiyorum arkadaşlar. Eşittir. 9, 8, 7, 6 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 6 faktöriyel. Şunun şu gitti. 3 faktöriyel 3 çarpı 2 demek. 2, şurası 4. Az önce yapmıştık ama bir daha yapalım. Şununla şu gitti. 3 oldu. 4 kere 7, 3 kere 7 21 kaç olur? 3 kere 7 21. 4 ile çarparsak 84 olur. Şurası kaç olacak o zaman? 4 çarpı 3 çarpı 2 bölü 84.
Evet, sadeleştirelim. 4 ile 84'ü sadeleştirdim 21. 21 ile 3'ü sadeleştirdim 7. Kaç oldu? 2 bölü 7 çıktı. Bizim için önemli olan şunlar arkadaşlar. Şunlara dikkat edin. Şunların mantığını anlamanız. Devam ediyorum. Torbadan aynı anda 3 bilye çekiliyor. 3 bilyenin de aynı renkte olma olasılığı kaçtır? Şimdi aynı renkte olacak. O zaman 4 tane kırmızıdan 3'ü aynı renk olacak. 4'ün üçlüsü bölü 9'un üçlüsü artı sarılar 3'ün üçlüsü 9'un üçlüsü artı maviler 2'nin üçlüsü. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Olamaz değil mi? O zaman bunu almıyorum. 2 tane 3 tane seçemem. Şöyle diyelim. 4'ün üçlüsü 4 artı 3'ün üçlüsü 1 bölü 9'un üçlüsü dedim. Geriye 5 bölü 9'un üçlüsünü kaç bulmuştuk arkadaşlar? 84 bulmuştuk. Bu şekilde bulunur. Dikkat ettiğiniz gibi kombinasyondan çözmek daha kolay ve pratik arkadaşlar. Evet, başka bir örneğimize bakıyoruz. Sarı ve kırmızı topların bulunduğu bir torbada 9 top vardır. Torbadan rastgele seçilen iki topun farklı renkte olma olasılığı 1 bölü 2 olduğuna göre torbadaki kırmızı topların sayısı kaçtır demiş. Şimdi şöyle bir torbamız olsun. Sarı ve kırmızı toplar var. Kırmızı ve sarı toplar var. Neyi sormuş? Kırmızı topların sayısı. Kırmızı topların sayısına ver arkadaşlar ne diyelim? X dedim. Toplamda 9 tane top var. O zaman sarı topların sayısı 9 eksi x mi olur arkadaşlar? Diyor ki torbadan rastgele seçin iki topun farklı renkte olacak. Demek ki bir tane kırmızı, bir tane de ne olacak arkadaşlar? Sarı olacak. O zaman kırmızılardan bir tane seçiyorum. X'in birlisi. Sarılardan bir tane seçeceğim değil mi arkadaşlar? 9 eksi x'in birlisi bölü toplamda kaç top var? 9. 9 toptan kaç tane seçeceğim arkadaşlar? 2 tane seçeceğim. Eşittir. Sonuç kaç oluyormuş? 1 bölü 2. X'in birlisi x. 9 eksi x'in birlisi nedir? 9 eksi x bölü. Burası nedir? Şurayı hesaplayalım. 9, 8 bölü 2, 4, 36 olur. Eşittir 1 bölü 2'ymiş. Devam edelim. 36 ile 2'yi sadeleştirin. Burası 18. X çarpı 9 eksi x eşittir 18 olur. Arkadaşlar burada 3 verirsem 9'dan 3 çıktı 6, 6 kere 3 18 oldu. 6 verirsem de olur. Dikkat edin 6, 9'dan 6 çıktı 3. 3 kere 6 18 olabilir diyor. X ne olabilirmiş arkadaşlar? 3 ve 6, yani kırmızı topların sayısı 3 ve 6 olabilirmiş. Evet, başka bir örneğimize bakıyoruz. Yukarıdaki A torbasında 4 kırmızı, 3 sarı. Evet. B torbasında 2 kırmızı, 3 sarı top vardı. Torbalardan herhangi birinde rastgele seçilen bir topun kırmızı olma olasılığı nedir demiş. Kırmızı. Şimdi arkadaşlar torbalardan herhangi birinden. Şimdi 2 tane torbam var. Herhangi biri A'yı seçtim. 2 tane seçeneğim vardı. İkisinden birini A'yı seçiyorsam A'yı seçme olasılığı nedir? 1 bölü 2. Çarpı kırmızı top seçme olasılığı nedir? Kırmızıların sayısı 1, 2, 3, 4 değil mi? 4 bölü tamamı 7.
Artı herhangi birinden diyor ya, iki seçeneğim var. B'yi seçme olasılığı 1 bölü 2 arkadaşlar. Kırmızı seçme olasılığı nedir? 2 bölü 5'tir. Evet, düzenlersek şunu şunu sadeleştirdim. 2, 2 bölü 7 artı şunu şu gitti 1, 1 bölü 5. Burayı 7 ile burayı 5 ile payda eşitlersem 5 kere 2 10 artı 7 bölü 35 mi olur? 7 kere 5 35. 17 bölü 35 olarak bulunur arkadaşlar. Aşağıdaki örneğimize bakıyoruz. A'dan bir top alınıp B'ye atılıyor. Buradan bir top alınıyor ve B'ye atılıyor. Karıştırıldıktan sonra B'den rastgele bir top alınıyor. Alınan bu topun sarı olmalısı. Demek ki buradan bir top alınıyor ve sarı olacak arkadaşlar. Tamam. Olasılığı kaçtır? Şimdi diyelim ki arkadaşlar buradan rastgele bir top alacağız. Ve bunun içine atacağız. Buradan çektiğimiz topun da kesinlikle sarı olması lazım. Diyelim ki ilk başta ne olsun mesela bu topumuz kırmızı olsun. Değil mi? Kırmızı olabilir. Sarı ve kırmızı. Kırmızı çekme olasılığı. Burada kırmızı çekme olasılığı nedir arkadaşlar? 1, 2, 3, 4. 4 bölü 7. Çarpı kırmızıyı buraya atarsam arkadaşlar buradaki kırmızı sayısı kaç olacak? 3 tane kırmızı olacak bakın. Kırmızı sayısı şöyle yapalım. 3 olacak değil mi arkadaşlar? Çünkü kırmızıyı bunun içine attım. Peki buradan sarı çekme olasılığım nedir bakın. 3 tane sarı var. 3 bölü. Tamamı kaç oldu arkadaşlar? Bir tane kırmızı gelmişti. 6 oldu. Evet, bir tane kırmızı vardı. Buradan bir tane kırmızı aldım. Buradan kırmızı alma olasılığım neydi arkadaşlar? 4 bölü 7. Buraya attım. Burada 5 top vardı. Kırmızı attıktan sonra 6 top oldu. Buradan sarı çekme olasılığım ne oldu arkadaşlar? 3 bölü 6. Niye? En sonda karıştırıldıktan sonra B torbasından alınan topun sarı olma olasılığını soruyor arkadaşlar. O yüzden. Şimdi buradan bir de ne çekelim? Sarı çekelim arkadaşlar. Bakın, kırmızıyı incelemiştik. Bir de sarı olsun. Peki sarı çekme olasılığı nedir buradan? Artı 3 bölü 7 çarpı bu sefer şu gitti arkadaşlar. Bir tane sarı ilave edelim oraya. Değil mi? Bir tane sarı top alırsak. Hocam o turuncu oldu. Tamam, turuncu olsun. Önemli değil. Evet. Sarıların sayısı kaç oldu arkadaşlar? Burada 4 oldu değil mi? Şöyle çektiğimiz zaman sarı olacak. Şöyle yapalım. Sarı olacak. Peki sarıların sayısı 4. Toplam top sayısı kaç oldu? 2 kırmızı vardı. 1, 2, 3, 4, 5, 6 oldu. Bu şekilde hesaplamış olacağız. Bir bakalım 4 kere 3 12 bölü 6 kere 7 42 artı 3 kere 4 12 bölü 42 eşittir. Kaç olur arkadaşlar? 24 bölü 42. 6'ya böldüm 4. 6'ya böldüm 7. Cevap ne olacak? 4 bölü 7 olarak bulunacak. Evet, başka bir örneğimize geçtik. Yandaki şekil üzerinde 10 tane nokta verilmiştir. Bunun 10 noktadan çizilen herhangi bir üçgenin köşelerinin D doğrusu üzerinde olmama olasılığını bulunuz. Yani şunun üzerinde olmayacak arkadaşlar üçgen. Peki üçgen bunun üzerinde olmayacaksa nerede olacak? A, B, C, D üzerinde olacak değil mi arkadaşlar? Peki bakın doğrusal olmayan 4 tane noktadan çizilebilecek üçgen sayımız nedir? 5'in üçlüsüdür. 5'in üçlüsünü yazdım. Bölü.
Olmama olasılığı tamamında çizilebilecek üçgen sayım nedir arkadaşlar? 10 tane farklı üçgenim var. Noktam var. 10'un üçlüsü tane üçgen çizilir. Fakat 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu 6 nokta doğrusal olduğu için buradan arkadaşlar ne çizemem ben? Üçgen çizemem. O zaman diyorum ki 6'nın üçlüsünü çıkartacağım. Evet, 5'in üçlüsüne bir bakalım. 5'in üçlüsü nedir? 5, 4, 3 faktöriyel bölü 3 faktöriyel 2 faktöriyel 10 çıkacak. 2 eşittir 10 bölü 6'nın üçlüsü 10, 9, 8, 7 faktöriyel bölü 7, 3 faktöriyel. Şununla şu gitti. Ne olacak? Şu 3 çarpı 2 demek. Şurası 3, şurası 4, 120 oldu burası değil mi arkadaşlar? 120. Eksi 6'nın üçlüsüne bakalım. 6, 5, 4, 3 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel. Şu, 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 şu gitti. Burası da ne oldu? 5 kere 4, 20 oldu değil mi arkadaşlar? Burası da 20 oldu. Yukarıda 10 vardı. 10 bölü şurası 127. 120'den 23 100 oldu. O da kaç oldu? 1 bölü 10 olarak bulunur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.